Merhaba arkadaşlar. Set dört yüz otuz sekiz birinci soru. Aşağıdaki tabloda on kişinin ağırlıkları verilmiştir. Buna göre bu veri grubunun modu kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar bu tip sorularda küçükten büyüğe sıralayın. Bakın yazalım. otuz altı en küçük değerim. Başka otuz altı var mı? Şurada bir tane daha var. otuz altı. Daha sonra gelen sayı ne? kırk. kırk, kırk. üç tane kırk var. Daha sonra pardon, şundan önce bir otuz sekiz varmış. Şuraya hemen otuz sekizi sıkıştıralım. Ondan sonra kırk iki var. kırk altı var. kırk sekiz var. kırk iki, kırk altı, kırk sekiz ve elli dört. Mod neydi arkadaşlar? Mod en çok tekrar eden değer değil miydi? Bakın kırktan üç tane var. En fazla kırk var bu veri grubunda. Dolayısıyla B şıkkı doğru cevabımız olur. İkinci soru, yukarıda verilen sayı dizisinin tepe değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Bakın arkadaşlar tepe değer neydi? Moddu. Mod ne? En çok tekrar eden değer. yirmi ikiden kaç tane var bakalım? bir, iki, üç tane yirmi iki var. yirmi üçten bir, iki, üç tane yirmi üç var. yirmi dörtten bir tane, yirmi beş, yirmi yedi ve yirmi sekizden bir tane. En çok tekrar eden değerler neler arkadaşlar? yirmi iki ve yirmi üç. Tepe değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. yirmi üç olabilir. A şıkkı doğru cevabımız olur. Üçüncü soru. Yukarıdaki çark iki defa döndürülüyor. Birinci döndürülüşünde ibre X'i, ikinci döndürülüşünde ibre Y'yi göstermektedir. Çarktaki sayılarla bir veri grubu oluşturulduğunda iki tepe değeri olduğu bilindiğine göre ibrenin gösterdiği sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar küçükten büyüğe sıralayalım. Bakın ikiden bir tane var. üçten kaç tane var? iki tane üçüm var. iki tane dördüm var. iki tane beşim var. iki tane altım var. Yazalım. beş, beş, altı, altı. bir tane yedim var. X'im var ve Y'm var arkadaşlar. Şimdi bakın X üç, Y beş olursa mod neydi mod? Mod en çok tekrar eden değer değil miydi? O zaman X'i üç, Y'yi beş alırsam toplamları sekiz olabilir. X'i dört, Y'yi beş alırsam toplamları dokuz olabilir. X'i dört, Y'yi altı alırsam toplamları on olabilir. X'i beş, Y'yi altı alırsam toplamları on bir olabilir. Fakat bu iki sayının değeri, to-, iki sayının toplamının değeri on iki olamaz arkadaşlar. E şıkkı doğru cevabım.